Hazreti Mevlana nefsi emmarenin elinden kurtuluşun zorluk ve meşakkatini, fakat nefis tezkiyesinin son derece hayati bir zaruret olduğunu, çünkü ebedi kurtuluşun buna bağlı bulunduğunu yine müşahhas hale getirerek şöyle hikaye eder. Ata binmiş bir emir ağaç altında uyurken ağzına kara bir yılan giren bir kişi görür. Bunun üzerine uyuyan adamı kurtarmak için bütün maharetini kullanmaya başlar. Adama var gücüyle birkaç kamçı vurur. Adam acıyla yerinden sıçrar ve dayak yediği emirden kaçmaya başlar. Emir adamın peşini bırakmaz, onu bir elma ağacının altında yakalar. Ağaçtan düşen çürük elmaları adama zorla yedirir. Bir taraftan da ey dertli biçare, hepsini yiyeceksin, bu çileye katlanacaksın der. Adamcağız ise dehşet içinde, ey emir, ben sana ne yaptım? Bu zulmün sebebi ne? Canıma kastın varsa bir kılıç vur da kanımı dök. Seni gördüğüm an ne uğursuz bir zamanmış. Senin yüzünü görmeyenler ne bahtiyar insanlarmış. Ey Rabbim, bu zalimin cezasını sen ver diyerek lanetler yağdırır. Fakat emir bu sözlere aldırmaz. Onu kamçılayıp koşturmaya devam eder. Adamcağız emirin korkusundan ve kamçı acısından rüzgar gibi koşmaya başlar. Artık adamcağızın yorgunluktan adım atacak takati kalmaz. Sıhhati bozulur, safrası kabarır ve kusmaya başlar. Yediği her şey zoraki bir tazikle ağzından çıkar. Nihayet çürük elmalarla beraber içindeki kara yılan da dışarı fırlayıverir. Adamcağız midesinden çıkan yılanın korkunçluğu karşısında dehşete kapılır. Derhal o salih emirin önünde yerlere kapaklanır. Hakikaten sen Cebrail'in rahmeti gibi gelmişsin. Meğer benim veli nimetim olmuşsun. Seni gördüğüm zaman ne mübarek zamanmış. Sen olmasaydın ben çoktan hazin bir şekilde ölmüş gitmiştim. Cehalet ve gafletim sana karşı ne kadar saçma sapan sözler söyletti bana. Onlardan dolayı beni affet. Söylediklerimi gafletime ver, der. Emir der ki, eğer ben o vakit senin iç alemindekilerden bir parça söyleseydim ödün kopardı, korku seni helak ederdi. Eğer sen seni cehenneme sürüklemek isteyen o nefis canavarının mahiyetini bilseydin, ne elma yemeye kuvvetin kalırdı, ne yol yürümeye, ne de kusarak o kara yılanı çıkarmaya. Ben senden işittiğim uygunsuz sözlere sabrediyorum. İçimden de sürekli, Ya Rabbi, yılanın çıkmasını kolaylaştır, bu biçareye halas eyle diye dua ediyordum. Sen bana acı şeyler de söylesen, benim gönlümdeki merhamet seni o hale bırakmaya razı olmadı. Çünkü benim fıtratım merhamet mayasıyla yorulmuştur. Selam ve dua ile.